Şimdi bir sonraki cümle bunu bana söylüyor. Beraber bakalım. Evet, işte am is are'dan is. Sor şimdi kendine. Bu fiil mi, yardımcı fiil mi? Aa, bir de ne bak bakayım. Still zarfımız geç. Yardımcı fiille fiil arasında işte fiil in kalmış. Şimdiki zamanlı bir anlatım var burada. Is de yardımcı fiil. Still de zarfımız. Ve dikkat. Bak güzel insan. But geldi. But. Şimdi sor kendine. Bundan sonra gelecek olan cümle bundan önceki cümleye arka plandaki anlamdan ötürü, onu bilemiyoruz şu anda. Arka plandaki bir genel bir düşünceden ötürü zıtlık oluşturacak. Evet. Devam ediyorum. But'tan sonra gelen cümlemizin zamanı da gelecek zaman. Evet. Yardımcı fiil will. İşte fiilimiz kalıp fiilimiz wake up, uyanmak. Şimdi şöyle bir genelleme yaparsan yanılırsın. Oo hocam ne? Oo şimdiki zamanda gelecek zaman kullan. Hayır kardeşim. Buradaki anlamla alakalı bir durum. Önce önce bana bu cümleyi ben bana bu cümleyi sevgili Murat Keleş hocam bir çevirsin, sonra üzerinde konuşalım. Okuyorum sevgili Murat Keleş hocam. Karen is still sleeping but she will wake up ten minutes later. Buyurun güzel insan.
Karen hâlâ uyuyor fakat on dakika sonra uyanacak.
Güzel. Şimdi hepinize soruyorum. Son dört dakika. Yahu neden ve demedi de but dedi? Yorum bak, burada yorum yapacaksınız. Kesinlikle burada yok bu cümlenin arkası önü. Bir paragraf için değil ki bu cümle. Yani niye böyle bir şey demiş olabilirim? Bak burada hayal gücünüzü kullanın güzel insanlar. Hadi bekliyorum. Niye acaba? Ayhan Bey açtı mikrofonu. Niye böyle olmuş olabilir? Niye but demiş olabilirim güzel insan?
E, Çünkü uyumak ve uyanmak birbirine zıt fiiller olduğu için.
Ama çok güzel, harikasın. Yani hala uyuyorsa beklenen ne?
Yani
Karen hanımefendinin uyumaya devam etmesi mi beklenen?
evet, uyumaya devam etseydi, hala uyuyor deseydi o zaman and kullanabilirdim.
Ama ve hala da işte uyuyacak gibi bir şey deseydim tamamdı sık ama bu, bu fakat diyor on dakika sonra uyanacak. Uyanması için bir sebep var ortada. İşte bu, bu kadar, başka bir şey istemiyorum. Peki zaman uyumunu gördünüz mü? Şimdiki zaman gelecek zaman uyumunu. Neden acaba şimdiki zamanla gelecek zaman kullanıldı burada? Anlamdan ötürü de onu bana açıklayabilir misiniz?
Heh, şimdi buradaki will, will'le oluşturulan gelecek zamanın ne anlattığını söylüyor. Arkadaşlar, will genelde planlanmamış gelecekte birdenbire ortaya çıkan eylemleri anlatır. Birdenbire. Odaya girdin. Bak şimdi. Oda çok sıcak. Kafanı kaldırdın, baktın. Sıcak olmasının sebeplerinden de camların kapalı olması. Şimdi sen diyorsun ki I will open the windows. Pencereleri açacağım. Bak, bu kararı şimdi aldım. Planlanmamış bir karar oluştu. İşte onun için bir, burada da aynı durum. Evet, mesele, mesele anlaşıldı herhalde. This morning Mary seems rather excited because she will meet her old friends at the meeting. Şimdi burada önce klasik işimizi yapalım güzel insanlar. Bu cümlelerin ne anlat anlattığı değil bizim işimiz şu anda. Bizim işimiz önce bağlaç because'dan önceki cümlenin fiilini bulmak. Baktım, seems S takısını almış. Tamam. Görünmek anlamına geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi because bağlacımızdan önceki cümlenin zamanı İngilizce mantıkla geniş zaman. Bak şimdi bir daha söyleyeyim. Bir İngilizce cümlenin zamanının geniş zaman olması demek bunun Türkçe'ye illa geniş zamanda çevireceğimiz anlamına gelmiyor. Şimdiki zamanda da çevirebiliriz. Görünüyor diye çevireceksin zaten. Ya da görünmektedir diye çevireceksin zaten. İstersen görünür diye çevir, kulağın izin vermeyecek. Evet. This morning ama İngilizce'de bu durumu anlatan yapı tektir. This morning Mary seems rather exciting because she will meet, burada duralım. İşte will acaba ne bu? E kendinden sonra da meet fiili geldiğine göre o zaman will artık yardımcı fiil, gelecek zaman. Şimdi bana derste bulunan, evet, Murat Keleş hocam bana bu cümleyi çevirir mi? Saygıdeğer hocam. This morning Mary seems rather excited because she will meet her old friends at the meeting. Buyurun sevgili hocam.
Bu sabah Mary oldukça heyecanlı görünüyor. Çünkü toplantıda eski arkadaşlarıyla buluşacak.
Eyvallah. Olay bu. Peki buyurun.
Hocam e, bu konuyla ilgili bir şey sormak istiyorum burada.
Halil hocam buyurun, Halil Bey kardeşim.
Şimdi hocam çünkü toplantıda eski arkadaşlarıyla buluşacak diyor ya, burada bir with olsa da ile, ya bu kafamı karıştırıyor hocam. Hani olmadan o larıylayı nasıl ekleyebiliyoruz?
Güzel. İngilizce'de bazı fiillerin Türkçe'de olmayan bir durum edatları kendi içindedir.
Hmm.
Heh. Şimdi ben biliyorum. Çünkü toplantıda eski arkadaşlarıyla buluşacak Türkçe cümlesini İngilizceye çevirseydin, çevirseydin biliyorum.
Hiç yapardım.
Bak bak işte onu söyleyeceğim. Güzel, haklısın, çok haklısın tatlı insan. Ne yapacaktın biliyor musun? Biliyorum ben. Bak tam da şuraya, tam da şuraya güzel insan. Aha buraya. Aha bak yazıyorum. Haklısın. Evet. Şimdi bak. Kocaman yazacağım hem de. Ha bu kelimeyi yazacaktım.
Kesinlikle hocam.
Ve haklısın. Türkçe mantıkla haklısın. He. Niye yazmadım biliyor musun? Çünkü bu with meet fiilinin içinde. Böyle var fiiller. E bunlar da böyle ezberlemek yerine çalıştıkça, tabii tabii çalıştıkça, uyguladıkça birlikte öğreneceksin.
Ha, evet.
Öğreneceksin, kabulleneceksin güzel insan. Olay bu. Anlaştık mı sevgili Halil Bey kardeşim?
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Rica ettim efendim, rica ettim, rica ettim, rica ettim. Şimdi güzel insanlar kaldığımız yerden devam. Hatta ben şöyle de yapayım ki tam olsun. Evet, tam da şurada işte. Devam ediyorum. Şimdi bu cümle ne söylüyor? Şu ilk cümle, bak this morning Mary seems rather exciting cümlesi her ne kadar format olarak, bak bir daha söylüyorum, format olarak İngilizce'de geniş zaman olsa bile aslında İngilizce'de bile şimdiki zamanlı bir anlatım var. Onu bu arada söyleyeyim. Çünkü fiille alakalı bir durum. Bazı fiiller kesinlikle süreklilik bildiren yapıyor, yapıyordu, yapıyor olacak benzeri zamanlarda kullanılmaz. Seem de bunlardan biri. Peki ikinci cümlede niye will kullanılmış açıklıyorum. Çünkü sebebini bilsek de bilmesek de burada birdenbire ortaya çıkan ve gelecekte yapılacak bir olay var. Demek ki bu vatandaşın toplantısı ve toplantıda arkadaşlarıyla karşılaşacak olması planlı bir durum değil. Birdenbire gelişmiş. Bunu buradan böyle anlıyoruz.